Benim hayatım mahvolacağı kadar mahvoldu abi. Ne annem, ne babam, ne de gidebileceğim bir ev var. Bari bırak kendi yuvamı kurayım. Ne olur.
Yeni bölümümüzde heyecan dorukta. Hançer, Cihan'ı bu duruma ikna etmeye çalışırken Cihan'ın öfkesi giderek büyüyor. Öte yandan Hançer'in Melih'e, Cihan'ın ondan vazgeçmesi için söyledikleri herkesi şaşırtacak. Bu durum Melih ve Hançer'in işbirliği yapmasına neden olacak. Mukadder ise konakta Beyza'nın etkisinin artması ve verdiği ilaçlar yüzünden tamamen kontrolünü kaybediyor. Derya ise Hançer'in hamile olduğunu öğrendikten sonra iyice kararsız bir hale geliyor ve Hançer'i bu durum nedeniyle köşeye sıkıştırıyor. Cihan ve Cemil'in karşı karşıya gelmesi işleri daha da karmaşık bir hale sokarken, Hançer'in Cihan'a karşı Cemil'in yanında durması herkesin sınırlarını zorlayacak. Bölümle ilgili görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.